Şurası hani hemen şu köşe. Burada e, sağa dönüş şeridinde olmadığı için geriye doğru bir hızlanma vardı. Bunu disiplin ettik. Buradaki kaldır, kaldırımlarımızı yola doğru şişirerek burada iki sıra parklanma vardı. Çift sıra parklanma. Bunu engelledik. Buradaki otopark sayımızı yüzde yirmi artırdık. kırk beş araçta altmış beş araç şimdi. Ve buradaki otobüs durağı, yine otobüs durağına araç parklanması olup normal yaya şeridinde otobüs duruyordu. Otobüs durağını cepli hale getirdik. Otobüsler cebine giriyor. Trafik sirkülasyonu devam ediyor kale çevresinde. Buradan da bir rahatlama sağladık efendim.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Çok fazla emek verdiler burada. Çok iyi çalıştılar. Mesela bizim buralar çok çakır çukurdu.
Evet.
Allah razı olsun. Ee, biz kendisinin adına size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Ve ekip işi bu iş.
Allah razı olsun.
Nasıl, beğendiniz mi düzenlememizi?
Buraya ilk defa bu kadar hizmet veren ilk belediye başkanı olarak sizi gördüm. Ben seksen sekizden beri buradayım. Bu asfaltı da buralarda yapan siz oldunuz.
İşte ben de eki- ekibe teşekkür ediyorum ya.
Sizi Allah için teşekkür ederim.